Ara sıcak tabağını gereksiz bir kalabalık olarak görmüşsünüz. Neden? Ayşegül sen de öyle düşünüyor musun?
Şöyle hepsi birbirine karışmış. Bir de balık da yiyeceğiz zaten.
Hepsi birbirine karışmış derken?
Yani ben çok fazla buldum ara sıcak olarak. Yani yan yana bile yakışmıyor.
Çeşit olarak.
Mesela içli köfteyle sarma yiyeceğiz.
Hayır tıkar mı? Ne bileyim tadı mı?
Tıkar tabii ki. Tıkar.
Tıkar.
Evet, doyurur bile yani.
Buyurun.
Eğer güzelse.
Sude sen ne düşünüyorsun?
Ben şöyle düşünüyorum. Bu sarmayla ikisi zaten pirinç. Yani birinde şey var.
Pirinç.
Bulgur.
Bulgur var, birinde pirinç var aynı. İkisi de hamur sayılır. Bu börek de hamur zaten. 3 tane hamur bir yanda. Balık yiyeceğiz. Burada yoğurt var. Hiç uyumlu bulmadım.
Balık taze olduğu için problem olmaz herhalde.
Taze hayır yani ben...
Yok, gitmez gene de balığın yanında yoğurt.
Yani.
Olmamış.
Şimdi genel olarak arkadaşlar ara sıcak ordöv tabağını gereksiz bir kalabalık olarak görmüşler ve uyumsuz bulmuşlar.
Ama ben listemde ordör tabağı dedim. Ordör tabağı tek bir çeşit olmaz. 4 çeşit en az.
O zaman bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Bilmiyorlar ki bu böyle bir yorum kalabalık oldu diyorlar.
Evet Sude afiyet olsun. Nasıl buldun ara sıcakları?
Teşekkür ederim. Ben beğenmedim.
Hangisini beğenmedin?
Aslında börek hariç hiçbirini beğenmedim. Böreği de çok basit buldum zaten. İçli köftenin
Ama o tabağa o börek girer. Başka börek yok o tabakta.
tamam olabilir.
Hı hı.
Bölmene gerek yok. Biz seni anlıyoruz.
Ben neden bölüyorum ya?
Evet yani hoş görünmüyor.
<laughs>
Dün de benim pastamı çok bölmüştü.
Tamam, uyarın beni.
Yani
Fark ettim istemsizce elini alıyor çatalı ve yorum yaparken tekrar anlatırken de gösteriyor.
<laughs>
Buyur biz
Tamam.
Sudeciğim burası değil hiçbir yerde o hareketi yapma.
seni anlıyoruz.
Neden ayıp mı?
Yani hoş olmuyor ditmek. Yani bir tek bizim burası için söylemiyorum. Başka yerlerde de yapma.
Neden ben yiyeceğim sonuçta tabağımdakini?
Çok kitap okuyorsan bunları da bilmen gerekiyordu aslında. Adab okumadın herhalde.
Yakışmıyor. Bak
Bence sen adap
He?
çatalla bıçak.
okumadın. Böyle her yerde
Ayşegül Hanımcığım ben
Belli yani. Tamam.
konuşulmaz pat diye.
konuşuyorum.
Tamam, özür dilerim. Siz konuşun ablam.
Çatal bıçak neden var? Yiyebileceğin kadarını kesip yemek için. Ditmek için değil.
Havva Hanım, yani şimdi ben sizin...
Yo ben sadece sana ablan olarak başka yerde de yapma hoş görünmüyor dedim.
Heh. Yani ben kendi tabağımdakini nasıl yiyeceğime kimse karışmaz.
Ben görüntü olarak söylüyorum. Neden böyle yedin demiyorum.
Tamam, öyle olsun. Ondan sonra...
Nasihat olarak al sen bunu, yanlış anlama.
Yani hani bu eleştiri değil.
Tamam, öyle alayım.
Hayır seni eleştirmiyorum. Sadece bak diyorum ki benim masamda niye bunu yaptın demiyorum. Başka yerde de bunu yapma diyorum.
Tamam abla, senin tavsiyeni dinleyeceğim. Hiçbir yerde bunu yapmayacağım.
Peki sofra kuralları gereği
Teşekkür ederim.
Sofra adabı gereği
davette
Aynen.
ufak olduğum için bilmiyorum.
Yok bir şey demiyoruz ona.
olabilir tabii ki, tabii ki. Asla ve asla hani şey yapmıyorum.
Yani.
Senin evet abla tavsiyeni dikkate alacağım. Bir daha yapmayacağım.
Teşekkür ederim.
Peki.
Çok sağ ol.
Havva Hanım'ın tavsiyesini yeri geldiğinde dinlerim, aklıma gelir. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Program bitti zaten artık. <laughs> Nasıl buldun? Hangisini beğenmedin? Bir tek böreği beğendim dedim.
Ya bir tek böreği beğendim. Şey çok salçalı olmuş içli köfte. Hamurunu abla sen bunu haşladın mı?
Hayır.
Haşlama gibi böyle ne bileyim.
Kızarttım.
Sevmedim, hamurunu da beğenmedim. Olmamış. Bu yoğurtlu biber zaten normal bunda şey yapılacak bir şey yok, karıştırmayayım.
Karıştırma.
Zaten o meze.
O öyle olması.
Tamam.
Meze yani.
Yani yorum yapılacak bir şey yok. Düz yoğurt.
Hayır daha önce yediysen, aa ben burada yedim bu şekilde değil de böyle yapmışsın anlamında. Bunun yorum değil.
Yani yorum yapacak bir şey yok yoğurtta. Abla sarma neden tatlı?
Zeytinyağlı.
Ama tatlı böyle hiç tuz tadı yok.
Hayır bizde,
Kuş üzümü var içinde.
Full tatlı.
tamam bizde zeytinyağlı şeker ve kuş üzümü konur. Tatlı yaparız biz.
Aa, ben
Sizlerin yöredeki gibi yapmayız ya da bir Diyarbakırlılar gibi yapmayız. Biz de tuzdan çok şeker koyarız.
beğenmedim, olmamış.
İçinde şeker mi var?
Tabii.
İlk defa yiyorum.
Pişmiş.
Beğenmedim yani, beğendiğimi beğendim diyorum, bunu beğenmedim. Yediğim en kötü sarma.
Yemeğe kötü denmez. Yani ben gerçekten bakın dün de yaşadığımız şey, bugün de bu tarz şeyle nimet için böyle konuşulmasına karşıyım. Rica ediyorum.
Bence siz demagoji yapıyorsunuz.
Hayır demagoji değil bu.
Yani ben lezzet olarak beğenmedim.
Bak şuna diyebilir bak.
Tabii ki de yemeğe hakaret edilmez, nimet sonuçta.
Hayır bir şey söyleyeceğim Sudeciğim. Yaşına veriyorum zaten.
Her şeyi yaşıma verin.
Ablacığım beğenmedim diyebilirsin. Kötü başka yere gider.
Siz nasıl dün nasıl diyorsanız yediğim en güzel, işte benim günümde dediniz ya, yediğim en güzel revani.
Beğenmedim.
Yediğim en kötü şey sarma.
Ama bak kötü farklı bir şey.
Buna güzel de denir, kötü de denir işte, anlamı net.
Neyse tamam o zaman. Sude bugün masada beni çok şaşırttı. Resmen hakaret etti.
Benim bu söylediğim asla hakaret değildi. Yaptığım tamamen eleştiriydi.
Nazik abla hangisini beğendin, hangisini beğenmedin?
Buyur Kadir Bey. Vallahi içli köfte ilk defa böyle bir içli köfte yiyorum.
Adana usulü içli köfte bu.
İçli köftenin ayrı bir yöreye şeyi mi var?
Var. Sivas'ta haşlama yaparız biz.
Nazik abla bunu sen söyleme bari.
Yani şimdi
Kurbanın olayım sen söyleme.
Tamam.
Sivas'ta haşlama yaparız biz içli köfteyi. Kızartma yapmayız.
Ben hep kızartma gördüm. Kızartma da yaparım.
Sivas usulü yapmamış.
Ben Sivas usulü yapmadım. Kendisi de Sivas'ta Ayşegül Hanım, o da bilir.
Hiç haşlama görmedin mi Nazik abla?
Bir de yo ben hep kızartırım. Yani komşularımda da hani başka başka yöreden insanlar var.
Hiç haşlama görmedin içli köfte.
Haşlama yok. Ben hep
Ben bilseydim haşlama
Ben
kızartıyorum.
yapardım.
haşlamada gördüm.
Hayır sen haşlamadın mı demiyorum. Hiç haşlama içli köfte görmedin mi?
Düşünüyorum, yemedim. Hep kızartma yedim.
Gördünüz mü diyor. Yemediniz mi?
Görmek de yemek apayrı şeyler ya, görmedin mi diyorum.
Hani demek ki ben kızartma sevdiğim için hani gittiğim yerlerde de hep kızartma sundular.
Hani televizyonda olur o kadar yemek programı var ya,
Ha o tabii canım,
Ha, ondan
geziyorlar.
he ondan bahsediyorum.
bahsediyoruz.
E o zaman niye diyorsun ki ben hiç Adana usulü, bu içli köftenin usulü mü varmış, yöresi mi varmış diyorsun.
Bir de Kadir Bey, bu benim bildiğim içli köftenin soğanı çok olur.
Yine bak dediğime cevap vermedim.
Bunda hiç soğan denen bir şey görmüyorum.
Kadir Bey kaç tane doğradın soğan?
Soğan tadı gelmesi lazım. Böyle buram buram tadı tatlımsı olması için buram buram soğan tadı gelmesi lazım.
Onun içinde 3 tane, 2 taneydi pardon çok özür dilerim. 2 tane soğan ve blenderdan
İki tane büyük baş.
Yorumumu bitireyim.
geçirdik.
Bir de ben bu rulo böreği yani el açması bekliyordum. Yani bu hazır yufka
Ordur tabağında hiçbir şekilde açma börek hiçbir şekilde olmaz.
nasıl olmaz?
Çünkü bu
Aynı bu yufkayı aynı bu ellerde açar yani benim bildiğim. Bu yufkanın aynısını açıp bu tabağa koyabilirdin.
rulo böreği açamazsınız elinizde.
Neden?
Açamazsınız.
Hiç yufka açmadın mı sen ömrü hayatında?
Ben bakın ben baklavamı da yaparım, mantımı da yaparım.
Yufkacı gibi yufka açabiliyor musun mesela?
Her şekilde.
Tabii ki.
Yufkacı yufkası.
Oo.
Pekala saç nereden bulacağız?
Biz yufkacıyız. Ben de açarım.
Şimdi siz bir karar verin. Kuru fasulye pilav, nohut pilavcı mısınız, yufkacı mısınız?
Tamam, bu yufkayı açacaksın.
Evet.
Aynı bunu aynı ya şeyde kızarttın
Nasıl
Üçgen kesip
ya
ya?
saracaksın.
Yapamazsınız.
fırında ya yağda hangisinde yaptıysan aynısı aynı açtığın el açtığın yufka aynısı bu da olur. Yani bilmiyorum yani hazır yufka kullanmak bana bir tuhaf geldi yani.
Vallahi neden? Bakın rulo börek diyoruz.
Çünkü çok basite kaçmışsın.
Rulo börek. Rulo börek neyden yapılıyor?
Tamam, el açımı yufkadan da olur.
Peki tamam, Nazik abla şimdi diyor ki ben el açması beklerim.
El açımı yufkadan da olur.
Ben açmadım.
Peki basit diyorsun ya, menünün geneli basit mi yani? Menüye baktığında el açması bu menüye girer mi? Evet vaktin olur yapar diyor musun?
Tabii ki olur.
4 dakika önce mi falan bitirdim ben. Bir dakikada durmadım. Çünkü hepsini detaylı detaylı yaptık. Masayı da katın 4 dakika önce bitirdim.
Şimdi Nazik abla gününde iki tane el açması yaptığı için bugün el açması bekliyor.
Ya işte ben buna karşıyım. El açması marifet diye görülmesin. Ben şimdi el açma yapmadım. El açma yapmadım diye benim kötü mü?
Marifet değilse açsaydın, kötü de olsa el açmışsa yapaydın.
Bakın, bak yine anlatamıyorum Kadir Beyciğim ben. Biz
Hazır beklemezdim.
Nazik Hanım el açmasına önem veriyor.
anlaşamıyoruz.
El açması beklemezdim şahsen.
Benim tabağıma el açması hiçbir şekilde uymayacağı için el açması yapmadım.
Beklerdim.
Uysaydı yapardım.
Peki sarma nasıl olmuş?
Hem yedim ama aç olduğum için yedim. İçinde pirinç yani çok az yaprak mı yedim, sade dolma mı yedim?
Zeytinyağlı yaprak sarmanın özelliğini biliyor musunuz?
Korktun mu yani içine şey koymaya, iç koymaya?
Hayır, bir şey soruyorum. Zeytinyağlı yaprak sarmanın özelliğini biliyor musunuz?
Niye? Niye bilmiyorum. Bilmesem zaten ben onu kötü olmuş demem.
Pekala bana şunu söyler misiniz?
Derim ki güzel olmuş. Ha ilk defa yedim güzel olmuş derdim.
Hayır bir dakika ben bir şey soruyorum. Bilmiyorsunuz siz büyük ihtimalle. Zeytinyağlı yaprak dolmasının en büyük özelliği şu serçe parmağınız var ya. Bu kadar incelikte yapılır.
Tamam ben ince bekledim. Tamam inceliğine bir şey demiyorum.
Ama bana diyorsunuz ki
Benim serçe parmağımdan kalın bu.
İçine şey koymamışsın.
cimrilik yapmışsın diyorsun. Ben yaprağı sardığım zaman böyle oldu.
Evet.
Ona göre ayarladım, içini koydum. Ben şimdi şu kadar iç koysaydım bu bu şekilde olmazdı, böyle olurdu.
Yani ederi bu. Bu etli yaprak dolması değil, zeytinyağlı yaprak dolması.
Biz sanki hiç bilmiyor. Bugün hep Havva Hanım'dan
Ama bilmiyorsunuz,
İlk defa yedim.
öğreneceğiz.
kusura bakmayın Nazik Hanım.
Allah aşkına.
Merak etme Nazik Hanım.
Bilmiyorsunuz.
Biz biliyoruz da Havva Hanım isimlerini değiştirerek önümüze kalkıyor işte.
Havva Hanım'dan öğrenek. Hı.
Pardon, neyin ismini değiştirdim?
İsim bu tabağın benim güne gittiğim tabaktan farkını anlatır mısınız bana? Sadece ismi.
Hanımefendiciğim, herhangi bir yere
Tamam. İsmini ben bilmiyordum, burada öğrendim. Tamam, onu kabul ediyorum.
o olabilir.
Ama mesela bizim günlere gittiğimizde bana bu tabak geliyor. Aynısı geliyor. Ben aynısını yiyorum. Şimdi bizim evet günde.
Siz günde, okey, günde bu şekilde koyuyorlarsa tamam ama tamam.
Günde ben bu tabağın aynısını yiyorum. Aynısını yiyorum. Hatta bir iki tane daha fazlası var.
Normal bir güzel bir restoranta gittiğiniz zaman çorbanızı istersiniz, et ya da başka bir menüyü verdiğiniz zaman aranıza bu ordör tabağı gelir.
Evet. Tamam.
Normal bir düğüne de gidin, yemekli düğüne, orada da bu tabak gelir.
Tamam. Tamam.
Düğün tabağı değil, İçindeki malzemelerden bahsediyoruz.
Tabağın gelmesi önemli değil. Siz dediniz ya bizim kültürlerimiz bir, yemek anlayışımız bir değil dediniz ya. Demek ki bizim yemek anlayışımız aynıymış. Sadece isimleri değişikmiş değil mi Havva Hanım?
Yemek anlayışımız aynı. Ben yemek kültürü ne zaman söyledim?
Yemek kültürlerimiz aynı değil. Sude Hanım'ın, yanlış hatırlamıyorsam Sude Hanım'ın sofrası.
Sen nereliydin Ayşegül?
Ben anladım, Sivas'ta.
Sivaslıyım.
Ben de Sivaslıyım dedin ya, yemek kültürlerimiz aynıdır dedin o gün.
Ben de Sivaslıyım.
Ondan bahsediyor.
Aynı değil. Benim masamda şey yaparsınız gösteririm dedim.
Farklı mı dedi sana o gün?
Evet, farklı dediği için tepki gösteriyorum.
Ben onu hatırlamıyorum.
Ha benim yemek anlayışım farklı demişimdir.
Yani sen bundan şunu
Hatırlayamadım ben.
Kültürlerimiz
çıkardın mı Ayşegül'e o gün sen bilmiyorsun ben biliyorum dedin. Bugün aynı şeyi yapmışsınız. Yani Ayşegül de biliyormuş aslında bu tabağı. Farklı
sadece ismi değişik.
Ama bu tabağı biliyorsunuz, neden ordör tabağı olduğunu bilmiyorsunuz?
kültürlere sahip değil misiniz?
İsmi değişik. İsmini bilmiyorum. Bilmek zorunda da değilim. Ben belki lokantaya gitmedim. Belki o tabağı yemedim.
Hiç düğüne falan katılmadınız mı?
Yemek zorunda da değilim.
Ya zorunda değilsiniz.
Katıldım. Ama ismini sormam ki ben gelir önüme yerim yani. Bilmek zorunda da değilim.
Tamam, bir yemekli davete gittiğiniz zaman böyle tabak geliyor mu size?
Tamam. Ben şuna takılıyorum.
Vallahi bana hiç gelmedi böyle tabak.
Bana söylediniz ya.
Kuru pasta getiriyorlar.
Kültürlerimiz, yemek kültürümüz aynı
Yemek gitmemişim.
Ay, yemek kültürümüz farklı demişimdir.
değil. Evet, aynı değil.
Ha, şimdi şu şekilde olur.
Benim masamda da göstereceğim size onu dediniz.
Evet. Çünkü
Görmedin mi farklı kültürü?
Ben fark görmedim. Bildiğiniz kısır tabağının ismini değiştirip önüme koymuşlar gibi hissettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.